Merhaba Azimeciğim.
Merhabalar.
Harikaydın. Özgürlük temalı makyajda gerçekten kendini çok iyi ifade ettin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yani o kadar gerçekçiydi ki sanki sticker yapıştırmış gibiydin yüzüne. Çok e, net çizgiler çizdin ve içlerini de çok homojen bir şekilde dağıttın.
Hı hı. Hı hı.
Renkler de geçişleri çok gerçekten etkileyiciydi. Ee, bazı ürünleri ben biliyorum hangi ürünleri kullandın ama hepsine hakim olamadım tabii, bir sürü ürün kullandın.
Çok teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı.
Hangi ürünleri kullandın en çok?
Tamam. Şimdi öncelikle Beaulis Fix It'i kaş pomadı olarak kullandım. Gerçekten, e, kaşlarıma çok doğal bir görünüm verdi. Ben bu ürüne gerçekten bayıldım.
Tam senin kaşın için üretilmiş gibi bir ürün bu.
Evet, evet. Yani hı hı.
Çünkü hiç kül, e, şey değil, kızıllık yok içerisinde ve küllü bir renk. O yüzden evet, çok doğal ve natürel bir görüntü verdi.
Kaşlarımın doğal rengine de çok yakındı. Gerçekten bayıldım.
Çok doğru bir seçimdi.
Hı hı. Sonra üzerini, e, Beaulis Shape It ile sabitledim. Yani saatlerce aynen o şekilde kalıp gibi kaldı kaşlarım. E, sonrasında, e, göz kapaklarımı aynen Catch It.
Catch It paleti zaten hep kullandın.
Bayıldım. <laughs> Gerçekten harikaydı bu palet. Yani içerisindeki renkler bir kere tam benim renklerim. Hani turuncu, sarı, pembe, mor. Ya hepsini kullanmak istedim gerçekten.
Birçoğunu kullandın zaten.
Ve hani o kelebeğin narinliği, rengini de gerçekten bu far paleti sayesinde verdim. Ee, altın sarısı, turuncu, e, işte simli olanlar, şu hafif köşelerine doğru pembeli morlu tonları kullandım. Ee, diğer gözümü sade bıraktığım için de oraya en açık toz pembe, daha sade olanı kullandım ve göz pınarlarıma da bu rengi kullandım. Bu arada bu paletin ismi Beaulis Catch It Solar Energy. Bunun dört farklı rengi daha var.
Paleti çok gerçekten e, mantıklı bir şekilde kullandın. Neredeyse bütün renkleri kullandın.
Evet.
Kelebeği istediğin gibi yaptın ve gerçekten orada canlı bir kelebek varmış gibiydi.
Hı hı. Özgürlük temalı makyajımın kahramanı kesinlikle bu paletti. Tabii benim ikinci bir kahramanım da var. Ona geçmek istiyorum izin verirseniz. Ee, yine Beaulis'in Show It eyeliner'ı. Gerçekten ucu aşırı derece ince, hani o keskin hatları, ince detayları bunun sayesinde verdim. İkinci kahramanım kesinlikle.
O kadar heyecanlanmana rağmen, ellerinin titremesine rağmen eyeliner gerçekten o kadar iyi ki yani incecik olduğu için çok rahat uygulama yapabildin.
Evet. Vallahi gerçekten bayıldım buna ve siyahlığı da çok güzel. Yani saatlerce suratımda kaldı. Hani sanki iki saat sonra da ilk yapılmış hali gibiydi. İnanamadım gerçekten bu etkisine. İlk kez bu kadar siyah bir eyeliner kullandım.
Sonra ben gördüm ki maskara olarak sen Load It'i tercih ettin.
Hı hı, evet. Çünkü ya benim kaşlar, ay kirpiklerim açıkçası biraz seyrek. Hani ben daha böyle güçlü, daha çarpıcı bir görünüm elde etmek istediğim için ve bakışlarıma anlam yüklemek istediğim için Beaulis Loaded maskarayı tercih ettim.
Hı hı. Hı hı. Bu arada senin kullandığın paletin yanı sıra bir ürün daha vardı tercih ettiğim, Point It.
Hı hı, evet.
Evet. Hı hı.
farlardan birini kullandın. Hangisiydi kullandığın?
Ben Beaulis Pointed e, turuncu olanı kullandım. Hatta ismi de Temple Orange'mış. Diğer başka renkleri de var. Bunu ben kelebeğimin o geçişlerini daha da böyle canlandırmak için kullandım ve gerçekten istediğim etkiyi kesinlikle çok iyi verdi.
Netleştirmek için kullandın.
Buna bayıldım.
Hı hı. Harika. Allık olarak galiba sen Touch It kullandın.
Hı hı. Şimdi bir yanağımda kelebek kanadı vardı. Diğer yanağımı da böyle birazcık renklendirmek istedim. Yine Beaulis Touch It'i kullandım.
Hı hı.
Bunun ismi de Playful'muş ve bu da böyle çok hafif böyle tatlı şeftalimsi bir, e, pem-, pembelik verdi aynen yanağımda.
Pembelik verdi aslında. Evet, biraz pembe şeftali bir görüntü oldu sende.
O tatlı görünümü gerçekten bu allık sayesinde elde ettim.
Bu arada Show It Dip Liner gerçekten çok iyi ama benim sana bir sonraki makyajda farklı bir önerim olacak.
Hı hı.
Bunu da mutlaka dene.
Hmm.
Ee, Drag It Eyeliner böyle keçeli uçlu, inanılmaz ince.
Hı hı. Hmm.
Sürümü de çok kolay.
Bayağı siyah ve çok iyi.
Diğer makyajlarında bu ürünü de tercih edebilirsin.
Hı hı. İleriki bölümlerde deneyebilirim kesinlikle.
Gerçekten benim favori ürünlerimden biri. Bir de çift taraflı ruju var. Bunu denedin mi? Plate.
Özgürlük temalı makyajıma çok uymuyordu ama rengini çok beğendim.
O yüzden kullanmadım. Ama benim favori rujum. Gerçekten inanılmaz iyi. Çift taraflı.
Hmm. Rengini deneyebiliyor muyuz?
Tabii bakabilirsin.
Bakayım. Hmm, bakalım. Wow, <laughs> bayağı iyi.
Hı hı.
Bayağı beğendim. Diğer tarafı da böyle hafif böyle bir gloss, hafif bir parlaklık veriyor sanırım.
Parlak bir görüntü veriyor. İstersen sür elin üzerinde görelim.
Durun, bunu da deneyeyim. Bunu şöyle. Sürümü de çok rahat.
Çok güzel. Çok rahat.
Kokusu da çok güzel. Böyle çilek gibi kokuyor gerçekten. Rengiyle de bayağı uyumlu.
Azimeciğim, bundan sonra influencer olma yolunda ilerlediğin için kapanışı sen yap istersen.
Tabii ki. Burada kullandığımız ürünleri aşağıya açıklama kısmına bırakacağız. Beaulis Makyajın Anlatsın yarışması devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.